Herkese merhaba. Bitcoin 85 bin doları zorlarken 3 güçlü boğa sinyali. Bitcoin, son haftadaki düşüşten sonra tam 10 bin dolar toparlandı. Şu anda gözler, bir sonraki büyük hedef olan 95 bin dolar seviyesinde. Peki bu yükselişin arkasında neler var? Hedef merkezi işte analiste göre 3 kritik boğa sinyali. Raptiye birinci sinyal. Binance'da alış çılgınlığı var. Analist Ali Martinez'e göre yatırımcılar, Binance'da BTC'yi adeta kapışıyor. Taker buy sell oranı tam 1.8'e fırladı. Bu ne demek? Alım emirleri, satışlardan neredeyse iki kat fazla. Yani boğalar oyuna dönüyor olabilir. Raptiye ikinci sinyal. Piyasada çelişki var. Spot piyasada alım varken, Binance vadeli işlemlerinde çoğu yatırımcı kısa pozisyonda. Yani fiyatın düşmesini bekliyorlar. Ama tarih bize şunu söylüyor. Bitcoin kalabalığın tersini yapmayı sever. Kısa pozisyonlar patlarsa, bu bir short squeeze dalgasına dönüşebilir. Ve bu, fiyatı daha da yukarı taşıyabilir. Raptiye üçüncü sinyal, teknik analiz boğa tarafında. Bitcoin, şu anda 50 günlük ortalamanın hemen üstünde. Bir sonraki engel 87.250 dolar seviyesindeki 200 günlük ortalama. Bu seviye kırılırsa, hedef 94.000 dolar. Megafon özetle, piyasada spot alım baskısı artıyor. Vadeli işlemlerde ters pozisyonlar var, teknik olarak da önemli dirençler test ediliyor. Tüm bunlar birleşirse, Bitcoin, yeni bir boğa koşusuna başlayabilir. Daha fazla kripto haber için abone olun.